Mef çabuk baş başa gel çabuk Mef.
Ne oldu?
Çabuk baş başa gel çabuk.
Geldim.
Furkan geliyor bir saniye çabuk ol.
Lan pavyona düştüm ben evli adam.
Bir saniye çabuk ol.
Ben evli adam.
Allah adamın belasını böyle verir işte. Allah adamın belasını böyle verir. Abinin vinini alırsın ha. Abinin vinini alırsın. Rabbim o kadar büyük ki.
Yeliz'e gir. Lan Yeliz'e gir, Yeliz'e gir.
Belası ne?
Buradayım,
Ne?
Yeliz'e gir.
buradayım.
Yeliz bir müsaade eder misin? Kimle konuşuyorsun?
Sana sesli mesaj atıyordum.
He tamam gel şimdi Yeliz'ciğim bir müsaade eder misin? Sağ ol bebeğim bir tanem.
Hadi bay bay, ben yine gidiyorum.
Sağ ol aşkım. Sağ ol hayatım. Sağ ol.
Abi ne oldu ya?
Dinle dinle. Sen abinin vinini alırsın değil mi? Alçak, eskort, eskort sitesi, kumarhane sitesi, bonanza, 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 rulet, rulet.
Abi öyle. Ama ben sana kötü bir şey dedim. Tebrik ederim dedim. Seni ben tebrik ederim dedim.
Kes lan!
Seni ben tebrik ederim dedim abi.
Kes lan! Dinle beni. Gökçe nerede şu anda?
Evde.
Marul nerede?
Yolda eve gidiyor.
Ha, ikisi de yayında yok. Ara bakalım Gökçe'nin telefon çalıyor mu? Ara bakalım ne diyecek? He?
Ama bunları yapamazlar.
You have connection in the north three moment later. He? Hadi.
Benim ne oldu lan bu?
Marul kafa nerede?
Kaldıramam lan.
Neredeler?
Arıyorum. Aa! Ulaşılmıyor diyor.
Ne?
Ulaşılmıyor diyor Gökçe.
Tam Marul'a, Marul'a da ulaşılamıyor. Her zaman aynı saatte yayın yaptığımız kişiler birdenbire niye yoklar?
واحد.
Of bu kim lan?
Hi
Abi ulaşılmıyor.
Hay.
Besmele hoş geldin.
hi،
Bu kim?
Hay. Hay.
Hoş bulduk.
Of.
Onur abi Besmele.
Besmele mi? Tövbe
Oğlum
Merhaba Onur.
estağfurullah.
Basmala burada çıktı la.
Ne kadar alakasız bir dörtlü yaptın şu an burayı ya. Ne alaka şimdi? Şu karıyı alıyorsun sonra Furkan'ı alıyorsun.
Lan Basmala ben seni arıyorum.
ترى البث يعلق ليه؟
Furkan ne alaka şimdi bu karıdan sonra?
<laughs>
Ben Bismillah'ı arıyordum ya ben de.
Tövbe estağfurullah. Tamam
Arkadaşlar bizi bir bırakır
Ya
karıyı bana ver bak.
mısınız?
Onur, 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 Onur.
Furkan'ı bana ver Furkan'ı. Sus lan sus sus. Anır anır anır.
Ya sen sus ya. Allah Allah.
Besmele sakin, Besmele sakin.
Furkan'ı bana ver.
Sen benimle
Ben sakin
Oğlum kızın adı Besmele mi
misin?
değilim.
gerçekten? Bir dakika.
Ben bu mute. آه آه
Besmele bana bak, bana bak, gözlerime bak, gözlerime bak.
Mef bir dakika. Bir susar mısınız?
Odaklan.
Mef bir susar mısınız? Kim bu karı?
آه bu mute mute خلاص.
Bu benim en yakın arkadaşım.
Bu Basmala.
Nereden arkadaşın lan? Nereden arkadaşın oğlum?
Bu Arap. Dubai, Dubai'den arkadaşım.
Nereli bu karı?
Eyvah, eyvah, teşekkür ederim.
Ya kardeşim.
شوي شوي.
Lan ne anlatıyorsun sen? Seren seren gir kırıklıkları.
يا سنة سنة ناني ناني
Ne anlatıyorsun lan?
Besmele, Besmele, Besmele.
الله الله. ها
Nasılsın canım?
ايه ben sen canım nasılsın؟
Canim mi?
İyi. Çok teşekkür ederim, iyi.
Ya, canim mi?
Allah belanı versin Marul.
ايه والله ايه.
Allah belanı versin Gökçe.
Say uh, ميف say say hi قطر.
Allah belanızı versin sizin Marul. He. Size lanet olsun.
Katar mı?
Akan abi sağ ol.
Evet say hi قطر.
Katar Katar lan.
Size lanet olsun Marul.
Katar Katar lan.
Size lanet olsun Gökçe.
Selam mı söyleyeyim Katar'a?
Evet evet.
Allah seni affetsin.
Katar! Sizleri çok seviyorum.
Arkadaşlar ekranı bol bol basın.
Hayatıma ne katarsanız katın ama iyi
İyi iyi çok
Ne?
ki kattınız.
güzel.
Katar nerede lan Katar?
Evet.
Hangi Katar lan?
Katar nerede?
Dubai tarafında.
Ne? Aynen Mecidiyeköy'ün arkası. Dubai tarafı.
Çekin arkası.
Doğru.
Kenan abi hoş geldin.
Senin Allah belanı versin.
Ferro
Allah seni
يا ميف
abi.
kahretsin.
ميف
Abi girse.
Efendim?
يا بو بو arkadaş Onur mute
Furkan sen ne yapıyorsun? Sen evlendin. Kapasana oğlum yayınları artık. Hayatını yaşasana.
Abi az evvel kendimi pavyonda gördüm.
mute mute.
Ne işin var bunlarla? Bunlar Rus
Yok.
Ne bileyim hep beni aldı oraya.
düşmanı.
Yok.
Bunlar çapık. Ne işin var bunlarla?
يعني
Besmele yok ne?
Bunlar hep sapık abi.
يعني آه خلاص boş ver.
Nut diyor nut. Çıplak fotoğraf. Nut.
جماعة ستة و... ستة وتسعين وردة بسرعة.
Nut mu istiyorsun?
Nut istiyor senden ha.
doksan altı.
Nut istiyor Instagram'dan. Nut.
Besmele nut mu?
Nut nut.
Ne ne?
Çıplak fotoğraf mı lan?
Nut diyor abi.
Not nedir ya?
Ne mute mute mute.
Furkan nut. Üstsüz fotoğraf üstsüz. Çırılçıplak.
Nut, nut nedir ya bu?
Özelden.
Hep ayıp da kardeşim değil.
İşte görüyorsun arkadaşım diye
Ne oldu oğlum lan?
Milletin içinde, milletin içinde,
alıyor fotoğraf attırmaya çalışıyor.
يا سيس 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 كابتن.
milletin içinde kadından çıplak fotoğraf.
Furkan yirmi üç tane winimi aldılar kaybetmeyelim ne olursun şu S üçü ona atıyor ya.
Ayıp ya. Abi alacağız, alacağız. Ferro abi.
Tamam konuş da S üçü ona atmasın artık.
Ferro abi.
Fero abinle konuş hakaret etti falan de Fero abi sana de özelden.
Karışmıyorum ona valla. Ne diyeyim ben ona? O ne diyorsa orayı destekliyoruz ben.
Tamam hakaret, hakaret etti falan de ya. Ne olursun Furkan. Arkadaşlar iki katı.
Zaten bana hep hakaret ediyor. Bu bana hep hakaret ediyor. Bu benim var ya. Arkadaşlar çarpı iki.
İki katı.
Dostlar. Ferro abim gelsin be.
Ata.
Arkadaşlar iki katı.
Delinin biri. Ne güzel TikTok be. Muhsin abi biri alır mıyız beni? Biri alabilir miyiz?
Yeni abi.
Biri alabilir miyiz?
Yeni abi.
Çok önemli bir dakika bir saniye.
Arkadaşlar şöyle ekranlara basıp yayını paylaşabilir miyiz değerli dostlar?
Biri alabilir miyiz? Bir dakika Mef.
Hiçbir zaman ben bir adım atmam, atmam da.
Ne diyorsun lan?
Hediye atarım sadece, desteklerim.
Kime diyorsun? Kime? Kime adım atıyorsun?
Ha?
جماعة الجولة بالله عليكم.
Kimsenin bir mevzu vardı da onun için açıklamaya gereğinde bulundum.
Ee, kare İngilizce.
جماعة أنور هذا قاعد شو اسمه قاعد يبغى أول شيء قاعد يغلط، ثاني شيء أبغى أكسر راسه وأبغى أفوز عليه، ف please فوزوني هاي الجولة.
Besmele. Besmele. Lan. Besmele. Şşt. Lan. Lan Pirelli boya. Şşt, bana bak. Allah kahretsin.
مع مع ميف مع ميف خلينا نفوز الجولة يا الله، بديش أخسر، بديش هذا يحكم علي.
Allah kahretsin. Furkan bana gelince yüz K alırsın Furkan. Bana gelince yüz K alırsın Furkan.
Abi Ferro abi ne diyorsa odur. Ne diyeyim şimdi? Ferro abi ne yapıyorsa ben onun...
Ferah abi niye atıyorsun Ferah abi?
Sıkıntı yok, ben alkışlarım onu. Ferro abi.
Valla o ne dediyse ben sıkıntı yok. Ben ondan yanayım. Ne diyeyim?
Evet tamam öne geçtik tamam. Evet çok güzel tamam. Sorun yok.
Ferro abi.
De ki, de ki suratın düştü, suratın düştü de.
Suratın düştü.
Suratın mı düştü? Surat duymuyorum değil mi ben seni Mef? Ben seni duymuyorum değil mi?
Duyuyor musun abi?
Ferro abi.
Besmele.
Duymuyor musun?
İngiliz var mı İngiliz? Do you speak English?
ارحب
Allah senin belanı versin. Hediye. Do you speak English?
Abi Türkçe biliyor, Türkçe biliyor.
Tamam sen İngilizce bilmiyorsun o yüzden soruyorum.
Evet Türkçe biliyorum.
Ben biliyorum,
Çünkü
Tamam İngilizce var mı diyorum
İngilizce biliyorum.
ben Türkçe biliyorum ve sen
sana? İngilizce konuşsana lan!
Ben İngilizce biliyorum.
lütfen sus.
Basmala.
Sen mi biliyorsun İngilizce?
Ben biliyorum.
Abi bu arada bu arada bir tane.
Ne? Ne İngilizce?
I feel you besmele, I feel you besmele.
Onur abi.
Oo!
جماعة
Wow, ne
İngilizceye bak.
لا
konuştum ben?
Takım arkadaşımı
تقول
Onur abi.
hissediyorum.
Oo! Vay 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 vay.
Takım arkadaşımı canı gönülden
Onur abi.
İngilizceye bak.
hissediyorum.
هم قاعدين يشغلوا تركي وانا بشغل شوميلة.
O kadarını Furkan da biliyor.
ارحب يا
Basmala'nın
Oğlum Furkan da
ابراهيم،
sesi çok iyi ya.
konuşuyor.
ارحب ارحب يا ابراهيم.
Onur abi. Basmala'nın sesi çok iyi.
Besmele.
Ne?
Sesi çok iyi. Sesi çok iyi.
Kimin?
Basmala'nın sesi çok iyi.
Ya bu şu anda bu bizim için önemli mi Furkan? Biz şunları yenelim gidelim. Sesinden bana ne bunun ya?
Abi yeneriz yeneriz. Allah izniyle yeniyoruz. Ferro abi.
Son yirmi saniye. Son yirmi.
Yapma lo. Alalım. Haydi.
Sen göreceksin bekle. Sen bekle göreceksin.
Dünya dünya baştır lo.
Al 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 al. Sana ben karıştıracağım kaşığı. Al on saniye.
Çay karıştırayım buna.
Abi balıkları salın.
Estuci.
Oo! Oo! Ne oldu lan? Ne oldu Besmele ne oldu?
الله
Ne oldu lan? What are you doing?
Hani Katar?
ابراهيم الله يعزك والله ما
What are you talking?
Hani Katar? Hani Katar?
قصرت، عادي عادي.
Ha? Easy. Little.
Senin yaptığın atar
Easy
خلاص ميف
bizim
little.
خلاص bitti
hayatımıza renk katar basmala.
Easy little.
bitti canım bitti canım benim bitti ميف bitti خلاص.
Yürüyün lan. Ne canı lan ne canı?
<laughs>
Easy. Easy. Bitti.
جماعة كل الكومنتات ابراهيم وعلم قطر، كل الكومنتات عندي
Karıştırma, karıştırma. Daldır biraz. Ha, daldır biraz.
Senin yaptığın atar hayatımıza.
وعندهم كلهم.
Besmele ne kadar yapacağım ben bunu?
Belaları. Defolun lan.
خلاص bitti bitti artık.
Bitti mi?
Ben gidiyorum yeter.
Evet bitti.
Bitti mi?
Ben gidiyorum yeter.
Evet bitti.
E ne?
Terbiyesiz.
Neredesin lan sen?
Karaktersiz.
Şerefsiz alçak. Gökçe ile beraber ikiniz de yayında değilsiniz.
Lan nasıl konuşuyorsun?
Yakışıyor mu?
Kimle beraber?
Söyle bana de ki böyle böyle de bir planım var de. Ona göre ben de çıkayım kapatayım.
Kimle beraber anlamadım.
Yakışıyor mu sizin kurduğunuz bu oyunlar?
Kim açmamış onu anlamadım.
Bak hala kimim diye yalan konuşma.
Kim açmamış? Vallahi anlamadım lan.
Yalan konuşma. Bu fotoğraflar hoş değil. Eskiye dair fotoğraflar bunlar.
Gökçe mi açmadı?
Bak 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 oyunlara bak. Oyunlara bak. Ahlaksız. Bir de Mefe arkadaşım diyorsun.
Ben sana ben sana demiştim tehlikeliyim diye.
He. Bir de arkadaşım diyorsun. Ahlaksız. Utanmaz. Senin yüzünden abuk subuk P K'lar yapıyorum bir saattir. Utanmaz.
Cüzdanımı kaybettim.
Biz ekip arkadaşıyız derken başka bir şey kastediyormuşsun demek ki.
Ban yedim, farkında mısın?
Ne?
Mavi tikim içime kaçtı, gördün mü?
Niye, ne oldu lan?
Ban yedim, baksana neredeyim.
Yedek hesapta mısın?
Üç gün dün gece pavyonda birazcık haddimizi açtık.
<laughs> İyi gel basayım sen o zaman bir kere gel. Gel bir kere basayım.
İtira itiraz bile yollamadım, itiraz bile yollamadım.
O kadar mı hak ettin? Oğlum ahlaklı yayın yapın biraz zaman. Biraz edepli yayın yapın.
Oğlum, oğlum kabul etsene.
Kabul et. Ben de atamıyorum sana. Demek ki olmuyor. Soyunursan ban yersin. Soyunmuşsun.
Bir dakika, canlı yayın sayısında değişiklik olduğu için diyor. Ha.
Gökçe ile Mefe alabiliyor musun? Gökçe yayın açtı mı?
Ban yedim, görmedim, şimdi geldim. Ya arkadaşlar cüzdanımı bir yerde düşürmüş olabilirim, kaybetmiş olabilirim. Onu arıyordum. Eve çok geç geldim. Ee, şimdi arkadaş eve geldikten sonra farkına vardım cüzdanımın olmadığını.
Değil mi söylüyorsun? Nerede düşürdün cüzdanı?
Ya bir dere başındaydık.
He?
Bugün maçtaydık.
He tabii tabii kesin. Kesin. Oğlum her şeyin bir raconu var.
Buna ne anlatacağım?
Ben de yapıyorum. sekiz dokuzda duşuma giriyorum. Çıkıyorum. Onda hazır oluyorum. Ona göre ayarlar şeyini.
Oğlum maça gittik bugün, ligin son maçıydı.
Ha, tamam ben de maça gittim. Aynen. <laughs> Ben de maça gittim. Ona göre ayarlarsın. Yaparsın. Yersin, yedirirsin. Bak ziyaretimize gelen insanlar oluyor. Arkadaşlarımız oluyor.
Bak ben şeye benzemem.
Ayarlarsın yayın saatini.
Şöyle bamyana mı bakıyorsun dediğim mefe benzemem. Bir koyarım şimdi mefin kafasına, görürsün bak.
Gel koy. Gel. Gel koy. Gel.
Arkadaşlar cüzdanımı kaybetmiş olabilirim ya. Bir anlatayım bir anımı.
Ne yapalım oğlum? Cüzdanını mı arayalım yayında?
Oğlum moralim bozuk geldim, onu anlatacağım bir dinle.
Tamam anlat. Ne vardı cüzdanında?
Vallahi billahi yirmi dolar mı seksen dolar mı ne para vardı nakit.
Oo, kesin. Köşe başı fücun iş he.
Zor, zor günler için sakladığım elli pound'um vardı.
Oğlum sen nerenin manyağısın?
elli...
Niye bir tane T L yok cebinde?
Vallahi T L yok.
<laughs> Bu nasıl iş lan?
Telefonun arkasına koyuyorsun ya yabancı paralar, onlar vardı ya.
E ben yirmi lira koyuyorum, otuz lira koyuyorum. Pound mat ne?
İşte bulamadım. Arabada mı? Bakıyorum arkadaşlar gitti şimdi.
Oğlum adamı görüyor musunuz? Diyor ki kara günler için tuttum elli pound'um vardı diyor. <laughs> Sanki Los Angeles'ta oturuyor lavuk. Kötü günler için sakladığım yüz sentim vardı. Allah'ın. Nerede kaybettin?
<laughs> Nereyi biliyorsun? Nereyi biliyorsun?
Tamam hayır söyle bari. O yüzden belki gören olur.
Antalya'da Belek'te karıları götürdüğüm villanın dışında nereyi biliyorsun?
Düzgün konuş. Düzgün konuş.
Zavadak'tayı baban karıların geldiği villanın dışında.
Düzgün konuş. Baban da oradaydı. Baban da oradaydı. Baban da oradaydı. Düzgün konuş.
Nereyi biliyorsun? Kurtlar Vadisi çekiyorum ayağına sekiz tane karıyı doldurduğum villanın dışında nereyi biliyorsun?
He. Düzgün konuş. Düzgün konuş. Baban da oradaydı. Türkiye maçı izliyordu baban hatta.
He, ne?
Yapmıyordu. Baban yapmıyordu.
iki bin üçteki ne Costa Rica ne de Çin maçını mı izliyordun?
Ya baban maç izliyordu valla. Gel diyordum gelmiyordu.
Allah arkadaşlar ya.
Git lan öyle şey olur mu lan diyordu. <laughs> Gel diyorum yapalım diyorum yapmadı. Ne diyeyim oğlum? Arkadaşlar iki katı lan.
Abi balıkları salın. Dolap derili. Dolap derili. Biz bu TikTok'un delileriyiz. Dolap derili. Dolap derili Feriköy'e selamlar olsun. Dolap derili. <laughs> Kimse bizden çalamaz. Abi iki katı neyiniz varsa. Beni yedek hesapta yakalamıştı. O şerefsiz Mef de yirmi üç tane winimi aldı. Neyiniz varsa acımayın, ata bineceğim. Ata binemedim bugün hiç. Neyiniz varsa, neyiniz varsa acımayın. Dolap dereli. Neyiniz varsa, neyiniz varsa buyurun. <laughs> Delinin biri Hakan düştü. Gıybetçi. Marul. Gıybetçi abi, Hakan abi, delinin biri, çok teşekkür ederim. Dolap dereli sağ olun. Cüzdan Gökçe'deymiş. <laughs> Gerçekten ayıp ama ya. Gerçekten Marul. Yani yakışmıyor size böyle şeyler. Vallahi billahi. Atarım oğlum ben sana dört beş tane Antalya'da var arkadaşım. Atarım sayfasını. Yakışıyor mu böyle şeyler yapmak? Hoş mu böyle şeyler?
Terbiyesiz adam.
Bekle, sen ne yapıyorsun şu anda? Marul?
Arkadaşımı arabayı verip şimdi o cüzdanı kaybettiğim yere başka birisini yollayacağım.
Tamam, istersen cüzdanı bul sonra yayın aç. Biz burada bunları görmek zorunda mıyız?
O olur.
P K'ya gelin lan. Çıkın çabuk, Gökçe'yi de al gel. Şerefsizler hadi. Oğlum kaç paran gitti? Gök, Marul. Gökçe.
Oğlum para değil be, para değil ya. Kimlik mimlik bir sürü şeyler.
E tamam, kimliği gidersin çıkartırsın.
Evrak mevrak.
Evrağı da gelir alırsın. Ne yap? O zaman sahip çıksaydın cüzdanına. otuz yaşında adamsın. Böyle basarlar.
Al şunları ya, al da onlara bari saldırayım şunu.
Mef benim yirmi üç tane winimi aldı. Beraber hakaret eder miyiz?
Ne diyorsun sen ya?
E, sahte sahte dönme lan bana cüzdanla ilgilenirken.
Mefe'de, Mefe'de helal olsun. Benim yapamadığımı yapmış bu yaşta.
Tamam, ciddi ciddi bir azar kayar mısın?
Bu arada benim, ben seninle aynı olayım. Güçlüysen ben böylece tek başına cezalıya giremem.
Tamam bak diyorum ki sana. Ben sana diyorum ki benim yanımda ol o zaman.
Bro, konum atıyor, konum atıyor oraya bir git.
Konum atıyorum.
Bak bak adamları var lavuğun, görüyor musun? Konum atıyor oraya git falan, sağa sola adam yolluyor. Görüyorsunuz değil mi? Ulyana da cüzdan, Ulyana da. Efendim Mef. Ya bu gerizekalı bu çocuk.
Ha, tamam tamam.
Salak bu Mef ya. Aptal bu çocuk ya.
Abi girdim ya.
Ha geldin mi? Ha hoş geldin aslan kardeşim. Nasılsın? Ne haber?
Aslan abi ne diyorsun arkamdan böyle şeyler mi diyorsun?
Hayır lan manyak mısın?
Mehmet!
Mef, Mef. Marul abinin morali çok bozuk. Üstüne gitme.
Mehmet neredesin sen?
Duyuyor musun beni?
Kayıp ilanı vereceksin.
Mef. Mef. Gülme, ciddi bir şey söylüyorum. Cüzdanını düşürmüş.
Neyi var?
Cüzdanını düşürmüş.
Cüzdanımı düşürdüm, cüzdanımı.
Aa, kaybetmiş lan bu.
Cüzdanını düşürmüş. Evet evet. Orkiti morkiti her şey gitti.
Abi kaybetmiş bu.
Mef. Mef.
Efendim abi.
Cüzdanı gitmiş diyorum sana. Oo Gökçe Hanım hoş geldiniz. Biz bekleriz. Hoş geldiniz. Nedense Marul da yayın açmadı. İkiniz de açmadınız aynı anda. Neden acaba?
Yakalandık.
Ben ikinizi aradım. Niye açmadınız benim telefonlarımı?
Ya kardeşim biz her zaman açmak zorunda mıyız telefonları, anlamıyorum.
Rahatsız etmesinler diye uçak moduna aldım ben.
Biz ne lan sen? Aynı cümleyi nasıl koyabiliyorsun bize?
Arkadaşlar ban yedim, cüzdanımı kaybettim.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Aa benim çektiğim fotoğraf.
Görüyor. Gökçe cüzdanı ver de konu kapansın hadi Gökçe. Cüzdanını ver Marul'u.
Gökçe.
Bak.
Ne diyor ya?
Bak.
Gökçe ben seni dövmüşüm, seni hastaneye kaldırmışlar. Onur abi öyle diyor. <laughs>
Yo bana öyle demedi.
Bu ne? Bu aldığın ne Gökçe?
Mehmet.
Sidik mi bu?
Devam.
Ha?
İyisin.
Cüzdanımı kaybettim.
Sidik alıyor bak.
Nereden bildin?
Vallahi.
Yemin ederim.
O sen mi oldun dünden dolayı?
Ya hadi hadi.
Mehmet Allah,
Hadi
Ne?
Allah seni kahretsin Mehmet.
arkadaşlar.
<laughs>
Ne?
Oğlum kendi aranızda ne konuşuyorsunuz? Kıza bir şey soruyorum.
Ne ya, arka dörtlü müyüz biz, son sıra mıyız? Ne? İstediğimiz
Oğlum siz o zaman gidin karşılıklı WhatsApp'tan konuşun. Saygısızlar, birileri yayın izliyor burada.
Herkes beni takip etsin yoksa cezalıya girmem.
Abi cüzdanı kaybetmiş. Bana onu soruyor.
Giremem.
Gökçe'cim geçmiş olsun.
Hakikaten dedim.
Neyin var?
Teşekkür ederim. Yani işte grip, e, salgın.
Hasta bana.
Yok ki biz özelden konuştuk, ben biliyorum.
Aynen.
Geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Bu arada arkadaşlar Instagram çökmüş.